Yarenler!
Bakmak yetmez yarenler. Çeri görmeyi bilecek. Taştan kavi bileğine pusat, tüyden hafif gelecek. Yalnız hasmını değil, çeri evvela kendini sezecek. Hadi yiğitler, ha gayret!
Destur! Sultan-ı Azam, Sahip Kıran, Ebu'l-Feth, Sultan Mehmet Han Hazretleri.
Hünkârım, şehzadem, hoş sefa gelmişsiniz.
Hoş gördük Doğan'a. Seninle konuşacaklarım var.
Çorbamız hazır hünkârım. Buyurun, ağa odasına geçelim.
Bekle beni Mustafa.
Emir ferman hünkârımızındır.
Böyle buyurun şehzadem. Size çorbamızdan ikram edelim.
Eksik olmayın. Ağalarla aynı tastan içerim. Buyurun ağalar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çorbamız her daim tazedir. Bilirsiniz hünkârım.
Müsaadenizle hünkârım. Destur Yusuf. En emin olduğum yerdeyim. Cenk yoldaşlarımın fani dünyadaki anası ayrı, babası ayrı lakin gönül bir kardeşlerimin yanındayım.
Var olun hünkârım.
Haydi. Bismillah.
Bismillah.
Yeniçeri kullarımın halı nicedir?
Sırtı pek, bileği kavidir hünkârım.
Öyle.
Hünkârım af buyurun. Ama şehzademizin mürüvveti bizim de kulağımıza geldi. Allah mübarek muvaffak etsin.
Derdin Bayezid'in izdivacı mı yahut izdivaç sefere gebedir deyu sual etmek mi?
<laughs> Adımız kurtçuya çıkmış bir kere. Hünkârım, yok desem nafile.
Yeniçeri sefere hazır mı? Onu de.
Belgrad'da Zağnos Paşa yüzünden aldığımız mağlubiyetin yaralarını sardık çok şükür. Sayenizde de
Yeniçerinin halını sorarım da ona. Müderris gibi tarih anlatma bana.
emrettiğiniz üzere yürüyüş talimleri daha da arttırıldı. Bir takım Yeniçeri de engebeli arazide tırmanma talimlerine geçirildi.
Öyle. Bugünden tezi yok, gayrı cenk yürüyüşümüze acar bir nizam gelir.
Af buyurun hünkârım. Lakin nasıl?
Hele çorbanı iç, soğutmayasın. Şimdi iyi işit.
Ocağın çorbası da hayli lezzetliymiş ağalar.
Öyledir şehzadem. Çorba yalnız aş değil, düsturdur çeriye.
Bize Hacı Bektaş-ı Veli'den emanet olan bu kazan ocağımızın kalbidir şehzadem.
Bir kazandan çıkıp içtiğimiz bu aş bizlere töre, nizam ve karındaşlığımızın yeminidir şehzadem.
Ola ki bir çeri unutur bunları şehzadem. O vakit çorbası kesilir. Yani ocaktan atılır.
Etme eyleme ağam.
Bunun hesabını vereceksin.
Ağam etme eyleme.
Bunu sen çaldın.
Ben günahsızım ağam, yapma.
Başkası yapmadı.
Ne olur ağam.
Sen çaldın sen.
Ne olur ağam yapma.
Ne olur orada? Sen yaptın bunu.
Müsaadenizle şehzadem.
Sen yaptın.
Buyurun.
Ben yapmadım. Ben yapmadım ne olur ağam. Etme eyleme ne olur.
Ne olur burada anlat.
Nice vakittir ocağın unu eksilir ağam. Bunun döşeğinin ardında yarım çuval un gizlenmiştir. Fırıncılara satar hain.
Ağam, ağam vallahi ben çalmadım.
Sen! Tez buraya gel. Elleri, tırnakları una bulanmış. Hırsız budur.
Vay kalleş.
Bağışlayın şehzadem. Ben ettim, siz etmeyin.
Gözü aç olana, eli haramdan geri durmayana yer yoktur bu ocakta. Tez bunun çorbasını kesin.
Allah sizden razı olsun şehzadem. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hay maşallah. Destur!